Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün minişler yeni bir eve taşınıyor videosu çekeceğiz. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben ben de bugün hastayım ama videoda öksürürsem gerçekten çok üzgünüm. Ama neyse artık videomuza başlayalım. Bu arada benim adım Tüy. Normal böyle kuşların tüyü var ya. Evet arkadaşlar, artık videomuza başlayabiliriz. Minişler yeni eve taşınıyor. İyi seyirler. Ay, günaydın, günaydın herkese. Ay Tüycüğüm, sen sabahtan beri konuşuyor muydun? Tabii ki de konuşuyordum. Niye konuşmayayım? Arkadaşlar Tüy benim kızım değil. Tüy benim bir arkadaşım bu arada. Bu arada benim arkadaşlarımla konuşmam var, sohbetim var. Sen gider misin? Çok önemli bir şey konuşacağız da. Gidemem canım. Çünkü benim de burada işim var. Hayır yok. Ben gidiyorum. Hey. Sen burada ne arıyorsun? Ee, bugün biz yeni eve taşınacaktık. Hani buraya taşınacaktık? Evet ama şu anda yarın taşınacaktınız. Bir kere bugün buraya misafir olarak geldiniz.
Şeyden getir büyükten mi söyleyeyim direkt?
Ciao.
Bulaşık makinesi de
Hey. Bugün yeni eve taşınmayacak mıydık?
Ha?
Taşınacağız tabii ki de. Taşınacağız da. Ciao. Bugün yeni eve taşınacağız değil mi? Niye herkes bana bu son, bunu soruyor? Her gün taşınacağız diyorum. Ama taşınmayacağız. Ah Prenses Celestia kafayı yedi. Prenses Celestia kafayı mı yedi? Sizsiniz o Prenses Celestia. Ay ben miyim? Teşekkürler söylediğin için. Dalga geçiyorsun değil mi? Hayır dalga geçmiyorum. Sizsiniz o Prenses Celestia. Tabii ki de sizsiniz. Niye olmayın? Ay ben miyim? Ay ben miyim? Ha ha, ben olduklar düşünüyor. Tabii ki de benim. Hey, benim karım nerede bakayım?
Ay. Hey, düşürmeyin onları. Daha yeni eve taşınıyoruz. Biraz şaşkın olabilir. Prenses Celestia. Prenses Celestia. Ya düşürmeyin şunları ya. Biraz kalsın onlar. Tamam. Kalabilir onlar. Ama. Ay. Zaten arkadaşlar çok özür dilerim. Hayatım. Bugün bana yiyecek hazırlayacak mıydın? Aşkım yeni eve taşınıyoruz. Nasıl hazırlayabilirim? Tamam ya, yeni eve taşınmıyoruz. Hani? Tabii ki de yeni eve taşınıyoruz. Sana sana hala Uğur Böceği söylemiştir. Ama öyle bir şey demez Uğur Böceği. Uğur Böceği asla yalan söylemez. Bazenleri yalan söyleyebiliyorsun ya. Üf, tamam karıcığım. Ay bir sakin ol. Hey, sen niye aslana göz kulak olmuyorsun de? Ben sana göz kulak ol dedim kızım. Tamam baba. Senin adın iyi ki de kız, kızanmış ha. Senin adın da iyi ki de gülenmiş be. İnat. Ne yapıyorsun arkadaşıma kız? Kızan? Aa, çok özür dilerim arkadaşım. He, bir şey değil arkadaşım. Bir de bu aslan çok tatlı zaten. Evet, ben de bile çok seviyorum aslanı. Hey!
Zaten şimdi
Hey, ne yapıyorsunuz orada? Rar, rar. Hey, ne yapıyorsun sen? Aa, beni yiyecek bu. Allah Allah, ben sana öyle bir şey yok diyorum. Sen de var diyorsun be. Ama yok, yok olduğunu da biliyorum. Ama öyle bir şey olduğu sürece var. <laughs> Sanki sen kötüsün de böyle hareketler yapıyorsun. Ama ben kötü değilim. O zaman böyle hareketler yapan da ben ne yapayım? Ama, ama küstüm, benim arkadaşım değilsin. Sen de benim arkadaşım değilsin. Hah. İnatçı eşeğim. Ay.
Hey kraliçem. Bir saat önce burada olmalıydınız. Evet, zaten bir saat önce de buradayım. İşte buradasınız. Yani burada olmanız belli. Evet, çünkü ben buradayım. Aa! Şu aa hareketiniz beni çok korkuttu. Aa! Aa! Canavar diye bir şey yoksa insan diye bir şey yoktur. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu benim kardeşimin sesi. Kardeşim susar mısın? Aa, tabii ki de canavar diye bir şey vardır. Yoksa ben niye uğur böcekleri oluşayım? Ay. Cana, uğur, canavarlar yoksa bile uğur böcekleri oluşabilir. Varsa bile uğur böcekleri oluşamaz. Ne yalan söylüyorsun? Ben niye oluştum o zaman? Boşuna mı oluştum ben? Ya ya ya. Ha ha ha. Kızım öyle bir şey yok. Sen öğretmenin ve arkadaşların sana yanlış öğretiyorlar. Ama anne. Ay dur ya, arkadaşlarıma kendimi göstermiyorum. Ay kızım. Kızım hemen buraya gel. Neredesin sen? Aa, merhaba arkadaşlar. Kızım hadi gel, yeni eve gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Ay ay anne sen de yeni eve taktın ha. Hep yeni eve gidiyoruz. Çünkü bugün özel bir gün kızım. Üf, tamam geldim. Anne yeni eve gitmek için sabırsızlanıyorum. Hadi gel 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 gel. Tamam kızım ama geldim. Hihi. Babacığım hadi gel, bu anı sabırsızlıkla bekliyorum. Evet evet sanki bekliyorsun. Ha. Anne ve babacığım gelin gelin, bu anı uzun zamandır bekliyorum. Tamam kızım geldik geldik. Bizi bekle kızım. Ah beni bekleyin beni bekleyin. Ay dur ya. Asansör daha benimle birlikte gelemedi. Ay geldim ya geldim.
Yaşasın. Bizim misafirlerimiz geliyor. Aslında bizde yaşayacaklar artık. Hmm. Anne beni mi çağırıyorsun kızım? Gelir misin? Aa! Fırındaki kekler pişiyor. Ay uf ay. Kızım sakat kızım sakatlan sakatlanmanın ne nedeni var şimdi? Hadi kızım yine eve geç kalacağız. Tamam anne ya, tamam. Ay. Aa! Ya. Kızım hadi gelsene, bunu bütün gün bekledim. <laughs> Yeni eve taşınıyoruz. Anne ya bir saniye, daha hazırlanamadım zaten. Üf tamam ya, geliyorum ya. Üf üf sen de her şeye gel diyorsun be. Geldim anne. Kızım hadi gel, bu anı bütün kalplerim boyunca bekledim. Hay. Anne bekledim diyorsun ama beklemiyorsun. Gerçekten çok acayipsin anne. Hadi gel, hadi gel, hadi gelin çocuklar. Yeni eve taşınıyoruz. Anne ya bir bekleseydin bizi. Değil mi arkadaşlar ya? Ben gidiyorum, ben de gittim be. Ay yeni evde çok güzel vakit geçireceğiz. Vallahi çok güzel vakit geçireceğiz. Çok güzel vakit, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Öh, ben yeni evi ne yapayım be? Dur. Kanalımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve herkese bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.